Allah ile ol. Her yerde sen, her lahzada Allah ile ol. Halvette de, celvette de Allah ile ol. Magripte de, maşrikte de olsan bile sen, gurbette de, uzlette de Allah ile ol. Dünyada da, ukbada da olma sen onsuz. Dünyada da, ukbada da Allah ile ol. Sen sanma ki sonsuz ola varlık ile alem. Yerlerde de, göklerde de Allah ile ol. Hem yerleri hem gökleri ilmi muhittir. Sahrada da, deryada da Allah ile ol. Zahirde de batında da Allah ilesin. Zahirde de batında da Allah ile ol. Varlıkta da darlıkta da bir an unutma. Varlıkta da darlıkta da Allah ile ol. O kuluna kuldan daha çokça yakındır. Sen daima her yerde de Allah ile ol. Kavlin ile, fiilin ile, halin ile nazlı, her an bile, her halde de Allah ile ol.